Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, MiniRoyale hack'i hack kullanacağız. Mini Royale'de hile açmayı göstereceğim size. Hem bir de birkaç el atacağız. Şimdi ilk, ilk öncelikle bu e, bir saniye. Bu ilk öncelikle web e, Chrome web mağazasına gelip Tampermonkey'i indireceğiz. Tampermonkey'i indirdikten sonra bu bunu indireceğiz. Ya böyle bir logosu falan olması lazım yani bu uygulama. Ben indirdiğimden dolayı kaldırmayacağım. Buraya burada Chrome'a indir yazar. İndirdikten sonra gelip buraya bu Tampermonkey'in üstüne tıklayıp yeni betikleri bulu tıklayacağız. Ondan sonra oyunun işte hilesini ben Mini Royale'i göstereceğim size. Mesela e, burada bir sürü şey, hileler falan var yani. Bende var da ben yüklemeyeceğim. Bende iki tane var. Şu anda yani MiniRoyale hack var. Ya abi bir de bir de şunlar var ya. Çift düğmeye basılı tutarak veya hızlıca işte yükleme yüklemenize gerek yok falan diyor da bence yükleyin çünkü yüklemeden biraz zorluyor insanı. Yani direkt biraz zorlanıyor, zorlanıyor. Mesela hack yani direkt böyle şeyin üstüne tıkladıktan sonra yani bazıları siliniyor da ben mesela bunu indireceksiniz ya, üstüne tıkladıktan sonra bu bu stick'i kur diyorsunuz ve yükle diyorsunuz. Ben yükle bende olduğundan dolayı yüklemeyeceğim. Yükledikten sonra yükleniyor. Ondan sonra işte yükledikten sonra Tampermonkey'e gelip yeni betikler ekle diyeceksiniz. Yeni betikler, kullanılmış betikleri kullan tıklayacaksınız. Bende Zomps da var. Ondan sonra bu hileleri buradan aktifleştirmeniz lazım. Aktif, aktifleştirdikten sonra mesela ben direkt oyunlarım, oyunu sileyim. Ondan sonra aktifleştirdikten sonra Mini Royale'e gelip tık, Mini Royale'e gelip bir açın oyununuzu. Bazenleri hile işte burada aktif olduğu halde kullanılmıyor. Buraya gelip ondan sonra şey burada mesela Mini Royale hackleri yap, oyunun hackleri oluyor. Oyunun hacklerini buradan da açabiliyorsunuz. Ondan sonra mesela ben e, size direkt şey böyle takım modunda bir hile göster, hilemi göstereyim. Ya bazenleri karşınıza size de hile denk gelebiliyor. Nasıl bazı ben de anlamıyorum da bazenleri karşınıza size de hile gele, denk gelebiliyor. Ama tavsiye ederim yani. Hile çok güzel. Yani eğim var. E, uç, zıplayarak uçma hilesi var. Görme hilesi var. Ben şimdi size direkt göstereceğim. A K alayım elime. Ya gördüğünüz gibi zaten direkt böyle gösteriyor adamları. Böyle zıplayıp direkt adamları öldürebiliyorsunuz. Ve şimdiden bile direkt üç adam aldım. Yani bu hile bu şekilde. Direkt adamları karşınıza çıkınca Bu şekilde hile. Direkt aim olduğundan dolayı yani adamların direkt yerlerini gösteriyor zaten. Ban yeme ihtimaliniz yok. Ban sıfır ban yani ban hiç ban yemiyorsunuz. Ben anlamadım. İlk başlarda bir ban yiyordum da ondan sonra işte bu dediğim hileleri yükledikten sonra bir daha hiç ban yemedim. Ama ban yeme bazenleri ban yiyebiliyorsunuz. Ben anlamadım o şekilde de nasıl yeniliyor bilmiyorum. Eğer işte başka oyunlar istiyorsanız yorum ve şey yorum atma, yorumlara yazmayı ve e, beğenmeyi unutmayın videoyu. Ben bu kadardı videomuz ama yani bütün silahlarda oluyor. Sniper'da mesela tarıyor. Bak bir göstereyim size. Sniper tarıyor. Anında direkt tarıyor. Bakın şimdi. Ya mermi rolatladığına falan bakmayın. Gördüğünüz gibi zaten mermiyi görüyorsunuz. Direkt tarıyor. Sniper bile tarıyor yani. doksan yüz falan vuruyor. Zaten adama direkt iki atıyor. Bu şekilde. Basılı tutsanız yeterli zaten de. Yani bu şekilde yani hile. Bir şeyi yok. Bir zorluğu yok oyunumuzun. Ya bazen de karşınıza hile cidden çıkıyor. Böyle adamlar uçuyor, zıplıyor, zıplıyor, böyle tar mermilerini görmeniz lazım. Tarıyor bildiğin. Ama yani onda sıkıntı yok. Yani hile, sizin hilenizi iyi oynarsanız siz de hileye karşı da iyi şey yaparsınız. Hile bu kadar yani. Böyle zıplama filan hilesi var. Bayağı yüksek zıplıyor. Bu şekilde bayağı zıplıyorsunuz. Ya düşünce ölmüyorsunuz, merak etmeyin. Ölümsüz, yani ölümsüz gibi bir şeysiniz ama adamlar mermilerine denk gelirseniz ölüyorsunuz. Bu şekilde. Ya benim bile şu anda dört yüz skorum oldu. Adamlar zaten git gellik yapıyor. Ben daha bir adamları vuruyorum. E, oyun böyle. Beğendiyseniz like atmayı ve başka oyunların hilesini istiyorsanız yorum, yorumlara yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Bu oyun bu kadardı. Hadi görüşürüz. Bye.